Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden Craft oynuyoruz.
Yere konuyor.
Hangisi benim dünyamda? Şu.
Tamam dedim.
Tamam.
Doğru yıkadığı zaman
Şimdi şöyle başlasın oyunumuz.
Çıkmamış be kızım senin bu peynir.
Şimdi hemen
bana lazım.
en baştan suyu dökmem gerek. Aa, kırdım. Ben reklam yapmıyorum arkadaşlar. Reklam yapmıyorum. Kendi kendine reklam yaptım.
Ayrı buralarda kedinin güzelimle mi saldım? Bir yere gidiyor Allah. Çiziyorum.
Şöyle devam et.
Bahçenin içine geçiyor. Orada o oluyor, doluyor.
Çok konuşuyorum. Vay.
Bu salacak mı? Bir yere gitmiyor. Onlar tabii de.
Hiç ne su ne yem hiçbir şey yok hayatımda. Bu sabah koydum.
O zaman üzülmedi onlar şeyini de değil.
Vıkı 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 vıkıyoruz.
Ben doldurdum oğlum. Kaldım fidanları getirdim.
Vıkı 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 vıkıyoruz.
Damla su yok. Bir damla. Bir kere mi doldurdun? Yok.
Olur mu ya?
Burada bir yerde dört boşluk gerekiyordu.
Farklı fidanları ben de getirdim.
Yoksa yere doğru mu değil?
O kırmızı solucan ne?
Onlar taşlık yapsın diye işte.
Niye mi o?
Taş.
Onlardan başka da yerine bir avuç attım ben yere attım hepsi yesin.
Yok, yere atmana gerek yok. Onu oradan yer. O taşlık yapsın, yumurtaları kabuklu olsun diye bir şey.
Kümesin içine attım. Orada attıklarım ötekiler de yesin ya.
Ve birincisi bitti.
35 milyon bir çay bardak da küçücük.
Çiziyor Peynir çıkarma bunu.
İşte bundan yaşatalım.
Tavuk yiyecek mi?
Kızdan gidecek.
Asıl bu su zombisi değil mi?
Yok peynir çıkarma. Aldım ben bir kalıp.
Güzel.
Ay yarısını yemişim ben tavukları.
Ne yapayım yiyecek
Anam deniz kabuğu.
Niye yiyeceksin şaman ben?
peynir yedim.
Git orada çorba iç be.
Ya her zaman iyilik yap, iyilik yap, nereye gidiyor? Aldım iki tane yedim. Peynir domates aldım.
Elinde tuttuğu şey çok güzel duruyordu da alıverdim.
Sen büyükler hep orada var.
Bak yok böyle parça domates
Ufaklar güzeldi.
Dayanamadım, ne yapayım?
getirmeyeceğim.
Ufaklar güzeldi.
Parça domates getirmeyeceğim.
Şunları da ben toplayayım önce.
Getir baksana.
Senin elinde bir şey.
Fazla söyledim bizim biberler. Bizim biberleri getirmiş kırmızı Akşam suladım yine.
Be. Senin de işim yok. Bakalım sars.
Parça daha iyi şaban patlıcanlardan onlar da gideyim.
Pop pop pop. Pop.
Penny, what we are no
Dolmuş yaptım ben onu.
berry,
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engellemenin basit bir yolu var. Opera tarayıcısında
Aldılar,
ücretsiz bir reklam engelleyici mevcut. Uygulamaya girip reklam engelleyiciyi etkinleştiriyoruz ve işlem tamamlanıyor. Örneğin soldaki telefonda reklam engelleyici aktif ve burada reklam yok.
Arkadaşlar iki kadar denedim.
Sağdaki telefonda ise aktif değil. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bu arada Opera tarayıcıda açık olan onlarca sekme sorununu da çözmüş. Bu sekmeleri istediğiniz gibi seçip yeni grup oluşturarak gruplandırabilir ve hatta adlandırabilirsiniz.
Ve çok güzel. Tabii oyuncağım varsa benim.
Böylece aradığınız bir sekme varsa anahtar kelime yazarak doğrudan bulabiliyorsunuz. Yerleşik yapay zeka asistanı Aria sayesinde saatlerce sayfaları okumak zorunda kalmıyorsunuz. Örneğin bu
Neyse devam ediyoruz.
Ama biraz da kaba bir de çok kalmayacak.
Ya kabaya kalmış olabilir.
Çok kaba bir de arı yok fazla bu sene.
Söylemedin herhalde. Evet,
Şöyle arkadaşlar yapalım.
Arı yok arı.
Şimdi tık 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 tık.
Babacım çok az. Elim ayağım kesildi ya.
<laughs> Kaldığımız yerden devam edelim yine.
Şurası ne bahçe? Daha ne oldu?
Tamam, birinci yer bitti.
Tamam, şuraları kurulum. Ben ne yaptım? Bir benden çarptım. Yolu güzel ben.
Magic.
Tamam diyorum. Ben hep
Şey yok böyle Aha güneşte kalpte kaplanmadan insan toplamış bunlar baksana. Ben yapalım dedim aldım dışarı.
Benim güzel.
İkisinde de bir tane fazla. Zombiler de bir yandan da geldi. Farkındaysanız.
Yeşil geldim.
Gece oldu da oyna.
Ağzım aracı döndü. Az bir şey var mı?
Şöyle ben kaldığım yerden devam ediyorum. Ve part 3'teyiz. Hepsini sadece part 2 ve yeni bu part 3 ya. Onu aynı gün çektim ama part 1'i farklı bir günde çektim. Zamanım yetmedi. Yine dün çektim.
Liralar kalmış bir tane nasıl görüp bitirmezler bilmem ki.
Şöyle. <sighs> Çok yoruldum.
Alma getirecekler ama.
Mi.
Hep ottun bakındım.
Mi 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 mi.
Valla ben dedim bu adamın anne.
Aa, bankları bir banklar.
Şöyle.
Valla Ömer abiye gitti 2 milyar şey aldı.
Buradan nasıl geçiyorlar?
Başka buraya gidiyor. Bir lira vermez.
Ben onu anlıyorum.
Ya adamlar bu çocuğu ben de diyorlar.
Adamın ben
Tamam.
Adamlar gidene kadar yemek yapıyor. Ya
Geçemezsin.
Zaten falan aldım yanına
Bu ne, bu ne, bu ne?
Tamam, o zaman ne yaptım ben?
Bay bay.
Dedim ki ben
Ben neden çok diye atmıyorum ki?
zaten kafa dönerek gittim. Bir de şeylerin arada çok berbat yapıyor. Onu da yolluk yaptım bu sene o yüzden. Neden acaba?
Şu bir karşımda dur bakayım benim.
O böyle daha geliyor.
Oy, kendime mi attım? Ok çıkmış mı? Tam oku çıkmış.
Bir yağ peynir bu yağ.
Ya aldığınız be labne.
Ama ben bunları koyayım şuraya.
Hep peynir o adam. Labne, labne işte neden? Kaymaktan mı yapılıyor, neden yapılıyor? Bilemem ki ben ne bileyim. Ondan yiyor.
Şöyle. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Gülmeden duramıyorum. Bitirek, bitirek.
Saatler gece yarısını çoktan geçmiş durumda. Ama sıcak öylesine bunaltıyor, öylesine bunaltıyor ki bakın seyircilerine nasıl enteresan bir teşekkür geliyor.
Evet, hemen onu çık çık yapacağım. Tabii ki de. Sonsuza kadar bay bay. Tamam, şimdi bitti.
Bunlar kir, buraya attım onları kocaman çıkar. Ay Allah'ım almış kirlileri.
<laughs>
Gir yıkan 5 dakikada. Hadi.
Anam bize. Neyse. Şurayı kır. Şu. Miau. Onda oyunda kafama vurmuş. Dur.
Neyse. O seni bulur ya. Bulur, ellerin olur ya. Caddede dur. Nasıl unutur ya. Bulur ellerin olur ya. Vay vay vay. Değil mi ablam hoş geldin. Otur be şöyle. Fıtır çıplar çekil. Kıyakmış ablam bana attı söyle. Dondurarak size sizden vurur. Oy. Ya da şu düğmeyi kırıp şuraya koyunca ikisi de. Gir gir gir. Tamam, şimdi evime çıkıyorum. Yavaş yavaş. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Çoktandır görmediğimiz eski modellerden Karatay anlatıyor.
Dali dali.
Her şeyi bilme be anne. Her şeyi bilme. Videoda mısınız?
Evet.
Tamam.
Şöyle.
Elinize gürültü yapmayın.
Buradan önce çıkarım ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi duvara yapmaya geldik. Let's go buddy. Buddy is high. Aa! Ya bu şey neden yaramıyor? <laughs> Şöyle. Vıkı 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 vıkıyoruz. Birinci katını yapacağım önce. Birinci katı da bayağı bozulmuş ya. Biraz kıralım. Şöyle.
Buraları biraz daha mı büyütsek? Burası biraz saçma sapan oldu da. Burası büyük, burası. Burası küçük. Burası büyük. Ben burayı birazcık daha büyüteceğim. Ya da biraz küçültsek mi? Fazla mı büyük oldu ya? Du, barum bararu, barum bararu, ru. Şuraları biraz küçülteceğim. Tam olsun diye. İşte biraz yamuk olacak ama. Burası büyük, burası küçük, burası büyük. Bu nasıl iştir ya? Aslında şurayı da biraz daha küçültebiliriz. O anda işimin uzun süreceğinden korkan ben. Ben bence buraları tamamen bitireyim. Sonra devam edeyim. Arkadaşlar az önce baskın oldu da canavar baskını. Baskın yaptılar.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytin.
Şu anda çok sinirliyim. Ya! Bu! Git be. Burada zombiler nasıl geliyor ayrıca? Burayı kapatacağım ha. Tamam. Burayı da açamazlar ki. Bir bakayım. Ana. Yo, zombiler de değil. Ben şimdi anladım. Şöyle. Bütün hepsini gidertiyorum ben. Bay bay. Neyse ben cam alayım. Şuraları kapatayım hemen. Çok yoruldum. Yeter. Ama arkadaşlar ne olur bir like atın ya. Bir abone veya. Çok yoruluyorum bakın. Bu videoyu çekerken canavarlarla savaşacağım.
En sürpriz aşk itirafı
Allah.
geldi.
Allah. Hala çok yorgunum. Hala ve hala.
Konsere parmağında Hürrem Sultan'ı patlatacak Bülent Ersoy'u
Ben bir yere balkon da yapacağım.
devasa bir tek taş
İkinci katı kim bilir nasıl olacak.
doğruydu.
Burayı yaptık. İkinci yer gerçekten de çok zor oluyor ama.
Yazık sıcaklardan lades bile yapamadı.
Evet. Reklamları atladık. Ve sonunda sabah da oluyor. Artık canavarlar yok. Uçan evde işe yaramadı ya. Yine de zombiler geliyor. Sen öldürürsen çok iyi olur. Şimdi seni ben güneşten yanmanı sağlamam. Ok almak için. Ok nerede? Hiçbir şey mi vermedi?
Otomobili en havalı.
Neden ok vermedin? Neyse.
Otomobili en havalı güzeli oldu.
Çok.
En keyifli makyaj. Seda Makyaj işini de bedavaya getirdi. Haftanın en keyifli ve en karlı makyajını yaptırdı.
Böyle izleyeceğiz. Uçan yerden. Acaba hayatta kalmada kalabiliyor mu?
Demet Akalın şarkısını her adımda hayranları
Aa, düşüyorum. En iyisi böyle yapmamakmış. Bunu da öğrendim. İkinci kata bence
şarkısının klip
olur ya. Olur ellerin ol ya. Caddede dur. Unutur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Vay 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 Demet ablam hoş. Otur be şöyle. Tüpler çekil. Kıyakmış ablam bana attı söyle.
En barıştırıcı kız. Leyla İbrahim
Neyse arkadaşlar, bay bay, kanala like atmayı unutmayın. Bu da çok uzun bir video oldu şimdi. Part 4'te bugün. Minecraft'ın neredeyse bütün her şeyi bugün.
Evet. Bu senin arkadaşın mıydı?
Neyse.
Bu seni sana bıçak çekti mi? Ya ne alakası var ya?
Neyse bay bay kanal. Unutmayın. Part 4'te de bu kaçıncı unuttum. Bir dahaki partta da sizi bekleriz. Bye.